Merhaba arkadaşlar, güzel bir videoyla yine sizlerle birlikteyim. Son zamanlarda videolarımın altına işletim sistemini, işte Windows'u mesela nasıl yükleyeceğim gibi, e, sorular gelmeye başladı. Aslında bu konunun çözümü için internette oldukça fazla doküman ve, e, YouTube'da çok fazla video var. Bir de benden duyun istedim o kadar soru gelince. Ben nasıl yaptığımı size anlatayım. Ben genelde arkadaşlar Rufus adlı programı kullanıyorum. Tarayıcınızın arama kısmına Rufus yazdıktan sonra gireceğiniz ilk site Rufus'un resmi sitesi olacak. Resmi sitede şurada indir yazısının altında son güncellemeden sonra bakın bir tane Rufus yazısı var. Şu an üç on yedi sürümünde. Buna tıklıyorsunuz, bunu indiriyorsunuz. Şu an tıkladım. Tabii bende inik olduğu için ben tekrar indirmeyeceğim bunu. İptal diyorum. Şimdi bendeki Rufus şurada arkadaşlar. Ben ona direkt zaten klasör açmıştım. Öyle hatırlıyorum. Evet. Çok fazla işletim sistemi yazdırdığım için. Şimdi ben de bu şekilde açılıyor. Açalım programı. Ben şimdilik hayır diyeceğim. Siz isterseniz güncelleme denetimini evet olarak bırakabilirsiniz. Şu an arkadaşlar bilgisayara bağladığım bir U S B yok ama size göstermek için bir tane boş U S B getiriyorum hemen. Evet arkadaşlar, U S B'mi getirdim. Şimdi takacağım. Gördüğünüz gibi direkt U S B'mizi tanıdı program içindeyken. dört gigabaytlık bir U S B bellek taktım içine. Burada ne yapacağınızı göstereyim size hemen çok kısa ve net bir şekilde özet, özet geçerek. Şuradan hiçbir şeyi değiştirmeden geliyoruz. Şuradan I S O'muzu seçeceğiz arkadaşlar. İndirdiğiniz işletim sisteminin I S O'sunu ya da I M G'sini ya da şurada görünen herhangi bir uzantıda dosyayı nereye indirdiniz? Benim indirme klasörüm şu arkadaşlar. Ben D'de inenler diye bir klasör açtım. Her şeyim oraya iniyor. Şimdi burada hmm, bir tane işletim sistemi bırakmış olmam lazım diyecektim. Evet, Slax işletim sistemini bırakmışım. Bakın onu yazdırayım sizlerin önünde. Burada dikkat etmeniz gereken iki tane önemli nokta var. Disk bölümü düzenini doğru ayarlamanız gerekiyor. Burada, e, I S O'nun kendi ayarından dolayı sadece M B R seçebiliyorum. Yani Master Boot Record. Eğer yeni bir bilgisayarınız varsa şöyle son beş yılda alınan falan disk türünüz G P T olabilir. Yani şurada U E F I, e, dediği cinsten. Diskinizin tipini nereden öğreneceksiniz? Bakın eğer Windows kullanıcısıysanız şöyle arkadaşlar, bu bilgisayar diye bir yer olacak. Bu burada olmayabilir. Ben masa üstüne kolaylık olsun diye çıkarmıştım. Şuradan da olur. Hadi daha, e, sizin bulabileceğiniz yoldan. Bakın burada da var bu bilgisayar. Burada yönet diyorum arkadaşlar. Yönet dedikten sonra burada disk yönetimine geliyorum.
Bakın disk sıfır. Bizim diskimiz bu. Buna özellikler diyorum. Birimlere geliyorum. Bakın bölümleme stili yazıyor şurada. Ana ön yükleme kaydı M B R. Yani benim diskim Master Boot Record M B R. Eğer G P T işletim sistemi yazdırırsam bu bilgisayarda yükleme yapamayacağım. O yüzden benim M B R yazdırmam gerekiyor. Eğer sizde o G P T ise buradan G P T seçmeyi unutmayın diyorum. Bu işletim sistemi G P T'yi desteklemiyormuş bu arada. Windows'lar destekler ama. Ve burada FAT otuz iki yazdırmanızı öneririm. Bazı işletim sistemlerinde N T F S burada seçili kalıyor ve hatta size seçme şansı bile bırakmıyor. Ki öyle hatırlıyorum ki Windows sekiz nokta bir Pro Performance Edition'ı ben, e, o şekilde yazdırdıydım diye hatırlıyorum. Bakalım bu neymiş? Bakın N T F S yazdırmışım. Çünkü başka bir şey seçtirtmedi bana. FAT otuz iki seçebiliyorsanız FAT otuz iki seçin. E, okuma şansı daha yüksek oluyor böyle. N T F S bazen okumuyor falan. Evet, ayarlarımız bu şekilde arkadaşlar. Hiç, e, bu kadar başka derine inecek bir nokta yok. Buradan başlat diyeceğiz. Yalnız bakın biçimlendirme işlemi, yani ön yükleme yapmak istediğiniz U S B'nin içinin boş olması lazım. Eğer içinde sizin istediğiniz, e, k-, silinmesini istemediğiniz veri falan varsa bunları bir yere taşımanız gerekmekte. Çünkü boş U S B istiyor. Tabi buradan ben başlat demeyeceğim. Windows sekiz nokta bir kalsın. Şu an benim kullandığım sistem zaten, ben buradan yükledim. Bu U S B'den yükledim bunu. Yedekte dursun diye şimdilik ben basmadım. Siz bastıktan sonra bitme işlemine kadar bekleyeceksiniz. Bekledikten sonra şuradan bilgisayarı yeniden başlat dedikten sonra sizin, e, BIOS'unuzun boot tuşu neyse ona basacaksınız. Ben şuradan örnek bir BIOS boot tuşları diye bir arama yapayım sizlere. Bilgisayarın hemen açılışında, e, böyle iki saniyelik ya da üç saniyelik size gösterir işte boot menüsüne girmek için, e, mesela neler varmış? F on iki var bakın, E S C var, F sekiz var. Benimki de delete tuşu ve F yedi, iki tane tuşu vardı benimkinin. Ben genelde delete'i kullanıyorum. Evet arkadaşlar, bu, bu kadar. Rufus kullanımı yani çok zor bir şey değil. İşletim sistemi yüklemek günümüzde kolay bir şey. Eğer çok böyle eski bir anakarta sahip değilseniz anakartınız U S B ile işletim sistemi yüklemenize destek verecektir diye düşünüyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler.